Allah kahretsin.
Efsun Hatun'u niye gönderdiniz?
Kimse şüphe etmesin diye kızların arasına gönderdi.
Bu hatuna güven olmaz. Gözün üstünde olsun. Bir gönderebilseydik şunu.
Sonra ne olacak? Bu hatunu kendi elimizle sultan mı yapacağız?
Edirne'ye bir gitsin de sonra düşünürüz bir şeyler.
Gülşah!
Ben de seni bekliyordum.
Yürü. Geç şuraya. Şimdi de hırsızlığa mı başladın sen?
Esas hırsız olan sensin. Kaşla göz arasında götürmüşsün koskoca çiftliği, haberimiz yok.
Bilip bilmeden konuşma. O çiftlik hediye bana.
Bilmem mi? Hürrem Sultan'ın hediyesi. Bir çiftliğe satın almış seni. Pek kıymetliymişsin.
Tapuyu çabuk bana ver. Başımı belaya sokma Gülşah.
Başın zaten belada. Validemiz bunu öğrenince çok üzülecek. Malum bir çiftliğe sattın onu.
Beni tehdit mi ediyorsun sen?
Hayır. Bir anlaşma öneriyorum.
Ne anlaşması?
Ya kendi isteğinle emekli olup gidersin ki bu durumda çiftliği de benim üstüme yapacaksın. Ya da validemiz her şeyi öğrenir.
Gülşah.
Acele karar verme. Düşün taşın.
Daye Hatun. Ne diyor bu çiyan gene? Canını mı sıktı? Uf, utanmaz. Ahlaksız. Sorarım ben ona.
Sakın ilişme.
Ne yapacaksın? Papuç mu bırakacaksın Gülşah'a?
Hayır. Her şeyi anlatacağım valideye. Neyse bedeli öderim.
Sakın. Ekmeğine yağ sürmüş olursun Gülşah'ın.
Başka çaresi yok.
Mutlaka vardır bir çaresi.
Bir yolu var.
Neymiş o?
Valide Sultanımız vaktiyle bir yer bağışlamıştı bana. Beykoz'da küçük bir konak.
Daye Hatun. Ne malın mülkün varmış haberimiz yok.
Zevzeklik etme de dinle.
Hadi çabuk olun. Doğru meşkaneye. Hadi hadi.
Hadi kızlar derse. Çabuk.
Daye Hatun, kararını verdin mi? Ne vakit istiyorsun emekliliğini?
Sen kendini ne sanıyorsun? Ben sana boyun eğer miyim? İstediğin yere git şikayet et. Neyse kaderim razıyım. En azından valide sultanımın emriyle giderim.
Demek öyle. Sen bilirsin. Bakalım validemiz bunu görünce ne diyecek? Hadi sen eşyalarını topla. Validem.
Neredesin sen? Kıyafetlerim neden hazır değil?
Birazdan getirecekler sultanım. Lakin mühim bir şey öğrendim. Bunu sizinle paylaşmak isterim.
Validem.
Neymiş o mühim mesele?
Daye Hatun. Vaktiyle size ihanet etmişti. Bunu neden yaptığı ortaya çıktı.
Ne diyorsun sen?
Hürrem Sultan Çatalca'da bir çiftlik vermiş. Bu yüzden size ihanet etmiş.
Derhal ispat et bu söylediklerini. Yoksa mahvederim seni.
İşte burada. Çiftliğin tapusu.
Ne bu şimdi? Bu tapuyu Daye'ye ben verdim.
Nasıl olur? Çiftlik bu. Çatalca'da.
Ne çiftliği? Beykoz'da bir konak bu.
Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Ne hakla Daye'ye iftira atmaya kalkarsın?
Oyun ettiler bana sultanım. Vallahi çiftlik tapusuydu bu.
Kes sesini, yıkıl karşımdan. Seni hizmetimden alıyorum. Bir daha sakın gözüme görünme.
Tapu kayıtlarına bakın validem. O vakit göreceksiniz.
Sen kimsin de bana ne yapacağımı söylüyorsun?
Sultanım.
Tek kelime daha edersen saraydan atarım seni. Daye,
Beni kendine rakip gördü sultanım. Aklınca beni sizden uzaklaştırmak istedi.
beni kimlerin eline bıraktın böyle?
Ben sizi hiç bırakmadım ki sultanım. Uzaktan da olsa gözüm hep üzerinizdeydi. Bu arada kıyafetiniz hazır. Ayşe Hatun.
Sağ ol Daye.
Ne oldu Gülşah Hatun? Yüzünden düşen bin parça.
Git başımdan Nigar. Belanı benden bulma.
Sen kimsin be hatun? Kimsin de yarım aklınla Daye Hatun'a oyun edersin?
Demek sen yardım ettin ona. Ama görürsünüz siz. Bunu yanınıza bırakmayacağım.
Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın.
Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Ne oldu buna? Kim bastı kuyruğuna?
Validemiz Daye Hatun'u tekrar yanına aldı. Ona sinirlenmiş.
Validemiz dairesinde mi?
Bir şey mi oldu sultanım?
Hiç bir ziyaret etmek istedim kendilerini.
Evet, dairelerindeler.
Tamam.